Numarasını. Ya kızlar, siyah göz kaleminiz var mı? Bulamadım benimkini. Ay çok teşekkür ederim canım.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Erkekler şey der ya, doğal kadınlardan hoşlanıyorum. Bir de bize baksana, muhabbet kuşu gibi dizilmiş. Boyanıp da boyanıyoruz.
İyi eğlenceler size. Sana da.
Tatlım. Nasıl squat yapıyorsa artık götü taş gibi olmuş yalnız. Takdir et.
Sadece squatla olmuyor. Pilates de yapsan öyle olur. Baksana ben bir süredir yapıyorum, nasıl topladım bak. Çok güzel oluyor.
Hmm, çok toplamış.
Dene sen de.
<laughs> Çok toplamış.
Değil mi?
Evet. Ha, bok toplamış. Şuna bak, jöle gibi.
Değil mi öyle bir? Ya nasıl olmuş? Oldu mu böyle? Ne sıkıntı yapıyorsun? Gayet güzel olmuş. Yani bak o kadar çorap giyseydim bu kadar olmaz yani. Belki merak etme. İlk buluşma heyecanıyla ne giyeceğimi bilemedim ki. Beğenir değil mi böyle?
Hayır. Evde sana on defa dedim. Oldu, oldu. Ama beni dinlemiyorsun.